İşler teyzemle geçen bir gün. Hadi başlayalım. Krep mi yapsam ki? Hadi şu kızları uyandırayım ben bari. Kızım artık uyan. Tamam anne, kalktım. Kızım gelirken kardeşini de uyandır, olur mu? Tamam anneciğim, ben kardeşimi uyandırırım. Sen gidebilirsin. Sen bilirsin kızım. Ama uyandırmazsan davul çalarak gelirim buraya, onu söyleyeyim. Of, sonunda. Ben kardeşime uyan. Kardeşim. Rüzgar hadi kalk. Ah, abla birazcık daha uyumak istiyorum. Ne birazcık kardeşim? Uyu işte. Uyan işte. Hadi kardeşim uyan. Ben elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum. Elimi yüzümü yıkayayım. Tamam, gidebilirim. Kızım bir gelir misin? Geliyorum baba. Geldim babacığım. Kızım bugün teyzen gelecek. Yemek, kahvaltıya bir güncük bizde kalacak. Oley, çok mutluyum. Hemen ona göstereceğim resimleri hazırlayayım. Kızım dur. Biraz da gelecek zaten, hazırlayamazsın, dur. Acaba söyledi mi ki? Kızıma kesin neşeden kavruluyordur. <laughs> Hemen hazırlamalıyım. Ay, yazdığım kitabı göstereceğim ona. Ay, çok güzel. Kardeşim hadi yüzünü yıka. Birazdan teyzemler gelecek. Ne? Teyzemler mi gelecek? Koş. Kardeşim. Of, ona teyzeme yazdığım kitabı göstermek için sabırsız. Baba. Arkadaşlar temin çok özür dilerim. Kameram düşüyordu. Az kalsın tuttum. Neyse devam ediyorum. Teyzem ne zaman gelecek baba? Ah kızım, nevrim döndü yeminle Allah. Baba üstüme düşsen seni taşıyamam Allah aşkına. Tamam tamam kalktım. Kızım birazdan gelir kahvaltı. Akşama kadar burada teyzen. Oley oley. Gerçekten mi baba? Çok mutluyum. Ding dong ding dong. İşte geldi. Ding dong ding dong.
Kapıyı açayım. Çıkırt. Anne dur. Dur ben açacağım kapıyı. Ya açtın mı? Ben teyzemi karşılayacaktım ne güzel. Ay kuzum seni çok özlemişim. En son geldiğimde sen minnacıktın. Öbürkü küçük olan nerede? Küçük olan da senin gelmeni sabırsızlıkla bekliyor teyze. Çok mutluyum. Sana yazdığım hikayeyi göstereceğim. Hadi gel. Benimle bile selamlaşamadan seninle gidiyor. Tövbe tövbe. Geliyorum kızım, dur bekle beni de. Hadi gel teyze, gel gel. Ay kızım geliyorum. Geldi galiba teyzem. Aha geliyor teyzem. Geldi teyzem geldi, sana bakmaya geliyor. Sonra ben onu göstereceğim. Neyi göstereceksin? Yazdığım hikayeyi. Hayır ben ona oynadığım oyunları göstereceğim. Hayır ben ona yazdığım kitabı göstereceğim. Hayır dedim sana. Çocuklar kavga etmeyin. Teyzem nerede kaldı? Teyze. Ay bir an yolu şaşırdım çocuğum. Ne yapayım ya? Ay. Neyse. Ay küçük olan sendin değil mi? Allah Allah. Bütün herkes bana küçük diye kafayı bozdu. Ben artık büyüdüm büyüdüm. Allah Allah. Gel teyze, ben sana oynadığım oyunu göstereceğim. Hayır teyze, bana bak. Ben sana yazdığım kitabı göstereceğim. Oynadığım oyunu göstereceğim. Çocuklar ne yapacağımı şaşırttırdınız bana. Hiçbirinize bakmıyorum. Hadi artık yemek yeme vakti. Teyzenizle bu kadar özlem yeter. Ben özlem değil, kalp geldim artık. Sen bir de bana sor anne. Ay çocuklar kavga etmeyin. Siz ne ara geldiniz? Biz uçuyoruz. Babamı da uçurup da geldim. Hı? Ya oraya ben oturacaktım. Yemek bitince. Oy. Baba benim filmim var, açar mısın? Şu haberler bitsin açarım kızım. Of baba ya, tamam. Aha bitti haberler. Kızım ne açacaksan açabilirsin. Oley. Bu diziyi çok seviyorum. Siz de izleyin, çok seversiniz.
Bir 5 saat sonra. Kızım artık sizin uyuma vaktiniz geldi. Hadi yataklara. Ama anne, biz daha teyzemle vakit geçiremeden zaman gitti. Tamam çocuklar, yarın sabah oynarsınız. Zaten öbürkü akşam gidiyor. Uf tamam anne. Uf anne ya, ne güzel teyzemle tat çıkaracaktın. İçinden getirdin. Kardeşim dur. <laughs> Kardeşim dur bir dakika. Annemleri yanlış anladın. Ben yanlış falan anlamadım. Git başımdan, sen de uyu. Oh, kardeşim seninle işimiz var yeminle. Ve uyurlar. Ve teyzeyle annesiyle babası yatarlar. Sabah olur. Ve anne yemeği hazırlamaya başlar. Hadi be, vur be vur. Hadi be, senin gibi bir futbolcu görmedim ben hayatımda ya, vur. Abla sen otursaydın bak ben işleri yapıyorum zaten. Kızım burada iki tane kız kadın varken her iş sana mı düşer? Ben de yaparım, hiç karışma bana. Sen bilirsin abla. Aa, oh kalktım sonunda. Kardeşimi de uyandırsam mı? Kendisi uyanır zaten. Uyanmazsa da teyzemi kaçırmış olur. Oh, sonunda tuvaletten çıktım. Günaydın baba. Günaydın kızım. Neyse ben gideyim annemlere bakayım. Kızım ortalığı yıktın. Sen toplarsın. Anne yemekler hazır mı? <gasps> Teyze günaydın. Günaydın bal çiçeğim benim. Teyzeciğim canım benim. Sen bu akşam gideceksin ya, ben çok üzülüyorum. Canım benim. Hiç üzülmene gerek yok, tamam mı?